Doğrular açılar 8. sayfa. D1, D2 doğrusu birbirine paralel. D3 ile D4 de birbirine paralel. Yöndeş açıdan 50 derece olacaktır. Yine yöndeş açıdan 50 derece olacaktır. Evet, bir yamuk verilmiş. Ama bunu daha bilmiyoruz ama şöyle bir şey var. Bakın U'dan olayı çözümlersiniz. 5K'nın 70 derece olduğunu görebilirsiniz. K sayısı buradan 14 gelecektir. K 14 ise 56 derecedir. Yine bakın U'dan bu şekilde X ve 56'nın toplamı 180 derecedir. X de buradan 124 derece bulunur. D1, D2, D3 doğruları birbirine paralel. Alfa açısı nedir? Şimdi 60 derece ise Z'den 60 derecedir. X de buradan 20 derece gelir. X 20 ise 80 derece gelir. U'dan dolayı alfa da 100 derece bulunur. U'dan dolayı 20 derecedir. M kuralını gerçekleştirelim. 80, 20, 100 yaptı. Buraya da 80 derece kaldı. Bakın şurada bir M kuralı vardır. 80 ve 20'nin toplamı X'i buradan 100 derece bulunur. Evet. 6x ile 3x'in toplamı yani 9x eşittir 180 derece U'dan dolayı. X buradan 20 gelir. Burası 60 derece bulunur. Evet, burası 110 ise burası 70 derecedir. 60'a 10 eklersek 70 elde ederiz. Y'yi de buradan 10 derece buluruz. Evet, 55 derece Z'den dolayı 55'e 55 gelecektir. 110 derece yapar. Alt tarafa baktığımızda 70 derecedir. Yarısı da 35'e 35 olacaktır. Z'den dolayı X de 35 derecedir.